Kendi için yaptı ne yaptıysa. Füsun Aslan Bey tehlikeli bir kadın.
Bulacağım. Bulacağım babanı yavrum, korkma.
Azize'yi de o aldı.
Korkma, bulacağım. Dede.
Reyyan kızım. Kızım niye çıktın böyle? Ya başına bir şey gelseydi?
Benim başıma gelen geldi zaten. Evladımı kaybettim ben. Diğeri de babasız kalmasın diye gideceğim o kadına hesabını soracağım. Ne olursun beni durdurmaya kalkma dedi.
Kızım, kızım. Reyyan, o kadın sana gerçeği söylemez ki. Eğer lafla olsaydı ben sorardım hesabını.
Git sor. Git sor o zaman. Torunum dedin, bağrına bastın. Git sor dede. Ben kocam nerede bilmiyorum. Senin torunun nerede biliyor musun? Git o kadının yakasına yapış. Hesabını sor. Miran ondaysa al Miran'ı. Ben artık bu korkularla yaşamaktan bıktım. Evlendim, bir başladım, bitmek bilmiyor, senden kaçtık. Azize'den kaçtık, amcamdan kaçtık. Şimdi bir de Füsun çıktı başımıza.
Kızım, Allah aşkına böyle söyleme. Yaşadığın şeylerin tek suçlusu benim. Bu acıları sana ben yaşattım. Sen bana Allah'ın emanetiydin. Ama bakamadım. Koruyamadım seni. Ben bu yaşta öğrendim baba olmayı, dede olmayı. Bu yaşta öğrendim. Hepsini sen öğrettin bana. Ama şimdi bozduğum her şeyi tamir edeceğim. Söz veriyorum sana, her şeyi düzelteceğim. Senin o gözünden yaşları akıtanlardan tek tek bunun hesabını soracağım. Söz veriyorum sana, hepsinden hesabını soracağım. Ama önce seni eve götüreyim ha. O Füsun Aslan Bey'den bunun hesabını soracağım. Miran yanındaysa gideceğim. Miran'ı canım pahasına alıp sana getireceğim. Sonra da o Aslan Bey konağını onun başına yıkacağım kızım. Ama hadi eve gidelim güzel torunum. Hadi eve gidelim.
Al Miran'ı dedem.
Alacağım dedem, alacağım. Hadi gel. Gel gidelim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.